Merhabalar sevgili ikizler, sizler için hem kahve açılımı gerçekleştireceğim hem de tarot açılımı gerçekleştireceğim. Şu dönemlerde sizleri neler bekliyor? Hadi bakalım birlikte yorumlayalım. Kahveniz şu şekilde göstermek istiyorum sizin niyetinize. Hadi bakalım. Öncelikle <clears throat> kendi dünyanızda çok fazla kaldığınız bir süreç var. Yani bu e, yaklaşık olarak iki üç ay içerisinde hep kendi dünyanızda kalmışsınız. E, hep kendi çabalarınız var. Kendiniz için, e, kendi ilişkiniz için, e, maddi anlamda özgürlüğünüzü yakalamak için, iş anlamında her türlü e, kendi alanınızda sürekli bir döngü içerisindesiniz. Hep ama bulunduğunuz yerde kalmışsınız. Yani e, uzun ve çetrefilli bir yol olmuş bu. İstediğinizi tam anlamıyla elde edememişsiniz. E, bir anlamda para e, para şeklinde e, balıklarınız elinizdeyken bunlar e, bir süre sonra sizden e, çıkmış. E, şöyle göstereyim. Şurada elinizde koca koca balıklar varken bunlar e, bir süre sonra siz kendi isteğinizle de e, dağıtmış olabilirsiniz bu toplu paraları ya da borç ödeme anlamında elinizden çıkmış arkadaşlar. Bu biraz sizi e, üzüntüye sevk etmiş olabilir. Özellikle ilişki hayatınız çok iyi gitmiyor olabilir. Neden? Çünkü karşı tarafın bir vicdansızlığı söz konusu. Çok vicdansız, ruhsuz, soğuk e, davranıyor. Daha öncesinde kendine alıştırmış olabilir bu insan. Çok güzel e, vakit geçirmiş olabilirsiniz bu insanla baş başa. Ama e, daha sonrasında kolaylıkla çekip gitmesi sizi üzmüş. Bulunduğunuz yerde kala kalmışsınız. Ondan haber bekliyor olabilirsiniz şu aralar. E, bu haber böyle Ocak ayının ikinci haftasından itibaren bir açılma başlamasıyla birlikte size o haber gelecek. Sağlıklı anlamda gelecek hem de. Bir kişiden daha haber geliyor. Bu kişi üniformalı bir kişi arkadaşlar. E, polis ya da asker olabilir. Evinizin içerisindeki e, bir askerden haber bekliyorsanız ondan da gelebilir. Ya da konuştuğunuz bir insan e, üniformalı e, bir meslekte çalışıyorsa o kişiden de haber gelecek. Bulunduğu yeri terk etme, bulunduğu yerden artık gelip e, sizinle görüşmesi, karşılıklı olarak, gönüllü olarak görüşmesi var. E, bu deniz aşırı bir yerde olabilir. Buraları aşarak gelecek.
Onun bulunduğu yerde de e, işler pek iyi gitmiyor gibi. E, çünkü onun tarafından da bir özlem daha sonrasında ağır basacak. E, ve e, size istediğinizi vermemesi e, bu insanın bir süre önce vermişken bir süre sonra size istediğini vermemesi e, sizin çok canınızı yakmış. Sizin canınızı çok acıtmış ve e, o ettiğini bulacağı bir dönem yaşayacak arkadaşlar. Sizin önünüzde bir açılma başlarken onun tarafından artık karanlık bulutların onun etrafını çevirmesiyle birlikte yönünü size döne, e, döndürecek. İlahi olarak dönecek. Bu kişi bavulunu topluyor, bulunduğu yeri terk ederek sizin yanınıza gelecek. Bolca kısmetli olacağınız dönemler iki haftayı bulabilir. Yani kısmetli iletişim anlamında kısmetinizi yakalayacağınız ve para anlamında istediğinizi elde edebileceğiniz, iş fırsatları yakalayabileceğiniz süreç iki haftadan sonra başlıyor. Bu dönem içerisinde erken olarak da alabilirsiniz ama iki haftanın sonunda açılmalar, kapılar ve bu kapıların ardındaki iş fırsatları özellikle bunu sağlayacaksınız. Bu fırsatları değerlendireceksiniz. Burada e, bolluğu ve bereketi temsil eden nar çıkmış. Narın taneleri e, evinizin, hanenizin içerisinde bolluk ve bereketin çok çok olacağı bir dönem başlıyor artık. E, bazı yönden kısıtlanmalar olmuş olabilir. E, yani evin, evinizin bereketi, bolluğu bitmiş olabilir. Ama e, bir süre sonra, e, ikinci haftadan sonra dedim İkizler Burcu için bir açılma başlıyor. A ve R harfleri, isminin ve soy isminin içerisinde A, R ve S harfleri olan bir kişiden sağlıklı yönde iletişim haberleri alacaksınız. Alt tabağımıza da bakalım. Bolca dua ettiğiniz bir dönem. E, bu dönem e, bir türlü yaklaşmıyor gibi hissediyorsunuz ama artık bu dönemin sonuna gelmişsiniz. Elde ettiğiniz, e, yani dua ettiğiniz şeyleri elde edeceğiniz bir süreç başlıyor. Dualarınızın yerini bulacağı bir süreç başlıyor. Uzunca bir yolunuz var. Sizin için bir yol. Bir yerden bir yere gideceksiniz. Aileyi artık aile içerisinde yaşıyorsanız aileyi terk edip bir yerden bir yere gidiyorsunuz.
Şöyle bir sorun oluşmuş ailenizin içerisinde. Evet, çevre tarafından bir e, yani kontrol edilme, sürekli olarak <clears throat> evinize e, gözünüzü dikmeleri, nazar, bunlar elbette var. Ama e, ailenin içerisinde ya siz ya da ailenizin içerisindeki bir kişinin e, takı gibi, yani nişan, e, evlilik sonrasında ortaya çıkan bir takım sorunlar olmuş. İki aile içerisinde, iki ailenin karşılıklı olarak bir e, husumeti, tartışması olabilir bu dönem içerisinde ya da oldu. E, takı gibi bir şeyi alıp verme, e, bu problem yaratmış ve <clears throat> bunun e, artık tatlıya bağlanacağı, e, özürlerin dileneceği, problemlerin ortadan kalkacağı bir süreç var. Bir şey sorun olmuş aranızda. Maddi anlamda. Bu temsili olarak söylüyorum ama belki bazı ikizler burcu için bu olabilir. E, maddi anlamda da bir şeylerin e, sorun olması ve bunun ardından bir çözümün geliştirilmesi başlıyor. Evet, sizler için bir de tarot açılımı gerçekleştirelim. Hadi bakalım sevgili ikizler için neler gelecek? Bir de Melek Tarot kartından sevgili ikizler burcu için bir kart seçelim. Mesaj ne olacak şu dönemde ikizler burcu için? Şu kartı almak istedim. Eril dişil kartından da bir kart seçelim. Karşınızdaki insan size ne söylemek isterdi? Ya da problemleri ne? Neden dolayı gelemiyor? Evet. Şimdi kahve falıyla arkadaşlar özdeşleşti. Şu şekilde bir şeyin sorumluluğunu tek başınıza üstlenmişsiniz ve bu sorumluluğun altından kalkmaya çalışıyorsunuz. Yani bu iş alanında bir şeyleri elde etmek için uğraşlarınız, bir problem olduysa ilişkinizde ya da evli ikizler burcu varsa ilişkisini düzeltmek, evini tekrar bir araya getirmek ya da evli değilseniz bir ilişkide kopma olduysa, bir problem olduysa tekrar bir araya getirme. Özellikle de E, iş anlamında e, bir konfor elde etme, bir e, iş fırsatı yakalamak için bir çaba halindesiniz. Kahvede de demiştik, bir döngü içerisindesiniz ve bu döngüde e, sürekli hem kendiniz için hem de karşıdaki insan için bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Bu kendi ruh haliniz. Bir şeyleri üstlenmişsiniz. Şu an zor durumda olabilirsiniz. Her şeyin üst üste geldiğini düşünüyor olabilirsiniz. Yoğun bir çabanız var. Yoğun bir çalışma alanınız var. Diğer taraftan e, karşıdaki insanın sizi çok güzel bulacağı bir döneme gireceksiniz. Yani imparatoriçe enerjisi böyle lüks, konfor, kimse e, sizin gibi olmayacağı, e, karşıdaki insanın aklında e, işte e, diğer insanlarla konuşuyor olsa bile sizin fark yaratacağınız bir dönem. Yani çekici bulunacağı bir dönem. E, ruhsal olarak yanınızda olmak istediği bir dönem başlıyor. Ve e, bolca balıklarınız olduğu ve bunu e, bir şeyler e, yani borçlar vesaire bunları harcadığınız bir dönem, tekrar onları elde edeceğiniz e, süreç başlıyor. Özellikle Ocak ayının ikinci haftasından sonra e, bu tılsımları elde edeceksiniz. Lüks konfora erişeceksiniz ve istediğiniz haber de size gelecek ve çok mutlu olacağınız bir dönem başlıyor. Diğer taraftan kılıç asında yeni bir başlangıç var. Yeni bir kişi de girebilir. Karşınızdaki insan e, yeni başlangıçlarla kendini e, evirerek, kendini geliştirerek, sizin istediğiniz doğrultusunda kendini dönüştürerek gelmesi de vardır. Yeni iletişimler var. E, aklınızdaki insanla özellikle sağlıklı iletişimler başlıyor. Ve bu iletişim şu değnek prensinde bir vasıtasıyla da gelebilir. Yani bir aracı vasıtasıyla da gelebilir. E, A, R ve H harfleri çıkmıştı. E, bu isminin ve soy isminin içerisinde olabilir. Diğer taraftan aklınızdaki kişi doğrudan da bir mesaj gönderebilir. E, ama bir iletişim mutlaka olacak arkadaşlar. Diğer taraftan toprak yedilisinde iyi ekilmiş tohumlar harekette geçici bir duraklama var. Gereksiz endişe yapıyorsun diyor. Bulunduğunuz yerde, yani şu çalışma düzeninizde bir türlü sonu gelmediğiniz dediğiniz yolun sonu geliyor artık. Sebatla beklediğiniz yolun sonu geliyor. Ve karşınızdaki insan size ne söylemek isterdi? Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki diyor. Çok güzel geldi sevgili ikizler için. Yani kalbinde e, önemli bir yere sahipsiniz. Şu an iletişim olmasa bile iletişimi kesik e, ya da problemli ikizleri burcu varsa ilişkisinde yine de karşıdaki insanın gönlünde önemli bir yer e, edinmiş. Kimse senin gibi olmayacak diyor. Sizler için açılımım bu şekildeydi. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.